Varlık mı büyük imtihan, yokluk mu? Varlık büyük imtihan. Büyük. Çünkü tek tek hesabını vereceğiz. Hepimiz ne faturalar ödüyoruz değil mi? Hepimizin telefon faturası, internet faturası, elektrik. Bakın ne kadar yüksek. Pekala aynı ay içerisinde Allah'a ne kadar ödüyoruz? Abilerim bende kalın. Aynı ay içerisinde Allah'a ne kadar ödeme yapıyoruz? Benim internet faturam beş yüz lira. Telefon faturam. Şayet beş yüz lira ödemiyorsam ben Allah'a her ay yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun. Yani Allah'ın sana verdiği zenginlik seni Allah'tan götürüyorsa Allahu Ekber. Ayeti tekrar söylüyorum. Bana malım fayda vermedi. Cehenneme girdim de beni kurtarmadı. O yüzden sevgili aydın kardeşim, malımız, canımız Allah'a feda. Allah'a feda.